Merhaba, ben Özlem Çelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Almanya'da üniversite eğitimi almak istediğinde öğrencilerin kendi masraflarını nasıl karşılayacaklarına dair çok güzel bilgiler paylaşmaya çalışacağım. Çünkü benim diğer sosyal medya hesaplarımdan da sürekli Özlem Hanım, Almanya'da eğitim ücretsiz, güzel, fakat harcamalarımızı nasıl yapabileceğiz, giderlerimiz ne kadar olacak gibi çok sayıda soru alıyorum ve ben bu sorulara istinaden bugün güzel bir video hazırlamaya karar verdim. Hadi gelin bakalım, Almanya'da siz öğrencilik yapmak istediğiniz zaman bu harcamaları nasıl karşılayabileceksiniz? Bunun yolu yordamı nedir? Birlikte bunu konuşalım. Arkadaşlar, öncelikle bloke hesap nedir? Garantör belgesi nedir? Bunun bir ayrımını yapalım. Bloke hesap, Almanya'da üniversite eğitimi almak isteyen bir öğrencinin masraflarını karşılayacağına dair sahip olduğu bir banka hesabıdır. Bu banka hesabına öğrenci masraflarını tek seferde koyar ve her ay bu hesaptan 1000 euro para çeker. Kirasını, yeme içmesini, ulaşım ücretlerini, diğer harcamalarını bu paradan karşılayabilir. Bloke hesaba konması gereken paranın miktarı 12.500 euro şu an. Ve bu parayı siz hesaba yatırdığınızda kendi adınıza açılan bir hesaba yatırıyorsunuz. Para tamamen sizin, kullanımı yine sizin kontrolünüzde. Fakat Alman devleti doğal olarak, bakın Alman devletinin disiplinini burada da göreceğiz. Paranın tamamını size tek seferde kullandırmıyor. Yok öyle 12.500 euroyu bir gencin kullanımına hemen sunmak, öyle bir şey yok. Haklı olarak ne yapıyor? 1000 eurosunu size her ay çektirebiliyor. Niye? Siz orada üniversiteye zaten ücret ödemeyeceksiniz ama her ay kiranız olacak. Yeme içme masraflarınız olacak, ulaşım giderleriniz olacak, sağlık giderleriniz olacak vesaire. Ve bunların hepsi için 1000 euroya sahipseniz o blok hesabınızdan çekeceğiniz parayla bu harcamaları çok rahat karşılayabileceksiniz. Bir de garantöre gelecek olursak, bu garantör belgesi nedir? Ne tür bir avantaj sağlar? Garantör belgesi Almanya'da yaşayan bir akrabanız, eş dostunuz, bir arkadaşınız, akraba zorunluluğu yok çünkü, birinin size görünürde sponsor olduğu bir resmi evraktır. Almanya'da size garantör olacak olan kişi herhangi bir ücret ödemiyor arkadaşlar. Sadece 25-30 euro gibi bir küçük harç ödüyor. Yabancılar dairesine müracaat ediyor. Sizin Almanya'da üniversite öğrencisi olarak kalacağınız süre zarfında garantör olmak istediğini belirtiyor. Dikkat ederseniz bakın, garantöre herhangi bir masrafı yok bu işin. Çünkü öğrenci kendi masraflarını yine kendisi karşılamakla mükellef. Ama ne işe yarıyor garantör belgesi bakın? 12.000 euro bloke etme şartını ortadan kaldırıyor. Yani siz toplu bir parayı bloke etmek zorunda kalmadan Almanya'daki garantörünüzle garantör belgesini aldıktan sonra yine öğrenci vizenizi alabilir, ulusal vizenizi alabilir ve Almanya'da eğitiminize devam edebilirsiniz. Böyle bir kolaylığı var. Bir de şunu paylaşmak zorundayım. Bloke hesap ve garantör belgesi şartı, Verpflichtungserklärung diyoruz bunu Almanca.
Sadece Almanya'da üniversite eğitimi alacak lisans ve yüksek lisans öğrenciler için geçerlidir. Tamam, hani Schengen almak istediklerinde tabii ki yine Verpflichtungserklärung alıp işte yakınlarımızı vesaire biz o belgeyle de davet edebiliyoruz ama o ayrı. Onu öğrencinin garantör belgesiyle karıştırmamak lazım. Çünkü öğrenci için alınacak garantör belgesi öğrencinin eğitimi süresince de alınabiliyor. Ya da Yabancılar Dairesi onu belirli bir süre için garantöre veriyor. Yenilenmesini de talep edebilir belirli bir süreden sonra. Bu iki yöntem dışında üçüncü bir yöntem yok. Ya bloke hesabı tercih etmemiz lazım ya da garantör belgesini tercih etmemiz lazım ki bence bunlar da zaten oldukça işimizi kolaylaştıran, Almanya'da eğitim almak isteyen öğrencilerin ve ailelerin işini kolaylaştıran çok güzel seçenekler. Anlatınca tabii ki garantör mantıklı geliyor. Haklısınız. Bence de çok mantıklı. Yani neticede Alman devleti bunu sizlere bırakıyor. Tercih yapma noktasında hangisi sizin işinize gelirse ve kolay ise onu tercih edebilirsiniz demekte. Fakat gerçekte öyle mi? Yapabilirseniz eğer, ailelerimize de ben buradan bunu söylemek isterim. Bloke hesaba öncelik vermeye gayret etsinler. Neticede öğrencinin masraflarını aile ve öğrenci kendisi karşılayacak. Dolayısıyla öğrenci mental olarak en azından böyle bir rahatlıkla Almanya'ya gitmesi her zaman tabii ki işini daha kolaylaştırabilir. Yani en azından öğrencinin o finansal anlamda rahat oluşu belki bir anlamda öğrencinin işini biraz daha kolaylaştırdığı gibi hani kafasının da rahat olmasını sağlayabilir. Bu bloke hesap değil de garantör belgesiyle gitmek istemeniz durumunda da yine de hiçbir şey kaybetmediğinizi bilmeniz gerekir. Veya herhangi bir olumsuz durumun ortaya çıkmayacağını da bilmeniz gerekir. Bir de şunu unutmamak lazım. Yurt dışında üniversite eğitimi almak tabii ki hani öncelikle eğitime yönelmemiz gereken bir konu. Dolayısıyla öğrencinin maddi kaygı gütmemesi gerekiyor. O anlamda biliyorum ailelerimiz de zaten hazırlıklı bir şekilde tabii ki bu yola girmekteler. Fakat bilirsiniz dünyanın neresinde olursa olsun eğitim için veya başka bir şey yapmak istediğimizde bile planlı ve finansal olarak en azından bir süre rahat hareket edebileceğimiz bir yapıda olabilmemiz lazım. Öğrencilerin kafasının rahat olması bence önemli bir konu. Çünkü oraya çalışmaya gitmemekteler. Netice olarak ilk etapta onların sorumluluğu, görevi öğrenciliklerini doğru düzgün yapabilmeleri. Zaten ilerleyen süreçte öğrenci Almancasını çok iyi öğrendikten sonra özellikle çalışmaya başlayabilir. İş hayatına zaten atılsın. Çünkü hem birey olabilmesi açısından hem bir süre sonra sorumluluk alması, kendi parasını kazanması, kendi masraflarını kendi karşılayabilecek durumda olması hepimizin arzu ettiği şey. Yani 18 yaşından sonra biliyorsunuz Avrupa ülkelerinde herkes bir bireydir ve kendi masraflarını, kendi hayatını istediği gibi karşılayabilir veya düzenleyebilir. Dolayısıyla bizim de bir süre sonra öğrencilerimizden beklediğimiz budur zaten. Hani eğitim süresince evet çalışmak öncelikli olmayabilir ama neticede her ülke yurt dışında üniversite öğrencilerine part-time çalışma imkanı vermekte ve part-time çalışsa dahi öğrenci yine bir süre sonra, bakın bunu özellikle söylüyorum, kendi masraflarını karşılayabilecek seviyeye gelebilmekte. Yani ailelerin şunu özellikle bilmeleri çok önemli. Evet, benim çocuğum yurt dışında üniversite eğitimi almaya gidiyor. Özellikle Almanya'da üniversite eğitimi ücretsiz ve üniversitelere bir ücret ödenmemekte ama yine de ben çocuğumun kendi masraflarını karşılamakla mükellefim ve bunun için Benim bir bütçe planlaması yapmam gerekiyor. Bu bir nevi yatırım gibi düşünün lütfen. Sonuçta siz çocuğunuzun masraflarını yabancı bir ülkede karşılamakla mükellefsiniz. Dolayısıyla bunun için hani bu yola girmeye karar verdiğiniz andan itibaren muhakkak iyi bir bütçe planlaması yapmanız gerekiyor. Sizin de bloke hesap ya da garantörle ilgili aklınıza takılan eminim sorular vardır. Bana yorumlardan yazabilirsiniz. Beni diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Bu videoyu da beğenmeyi, yorum yapmayı ve en önemlisi de abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.